Herkese merhabalar sevgili ikizler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar yakın geleceğe bakacağız. Bu yakın gelecekte size hangi enerjiler bekliyor, ne gibi enerjilerde kalacaksınız? Acaba umduğunuz mesajları alabilecek misiniz? Bunları irdeleyeceğiz. Kartlara soracağız. Ve bu kartlarda sizi neler bekliyor öğreneceğiz. Burada niyete ortak olabilmek için arkadaşlar abone olmak, beğenmek, hype tuşuna basmak bizim için bu üç şeyi gerçekleştirmek, niyete ortak olmak demek ve niyete ortak olmak isteyen arkadaşlar, dengeyi bozmak istemeyenler, dengede kalmak isteyen arkadaşlarım buradaki niyetlere kavuşabilmek adına bu şeyi gerçekleştiriyorlar. Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, hype tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Kişisel detaylı tarot açılımı isteyen arkadaşlarım varsa bana Gmail'den ulaşabilirler ve %20 indirim kampanyadan faydalanabilirler. Bu kampanya devam ediyor hala. O yüzden de randevuları açığız. Bana ulaşabilir, randevu saati alabilirsiniz. Evet. Şimdi sevgili ikizler, yakın gelecekte sizi neler bekliyor, ne enerjiler var bir görelim. Evet. Şimdi sevgili ikizler, yakın bir zaman diliminde şöyle bir durum gözüküyor arkadaşlar. Böyle haftanın başında yani böyle kötü bir şans, talihsizlikle başlayabilirsiniz diyor. Böyle bir kaos, bir şekilde durumlar olabilir diyor. Ama bunun sebebi de sizi böyle çok kontrol eden ya da bir şekilde çok fazla her şeyi kontrol etmeye çalışmanız ya da bir o kadar da böyle sizi zorbalık eden bir enerji. Böyle ateş enerjilerinde biri varsa bilin ki bu insan size biraz üzüntü yaşatabilir diyor. Yani belki de büyük aile bir babanız var ya da bir de hanedan olabilir. Bir şekilde burada ateş enerjilerinde sizi kontrol etmeye çalışan ya da bir şekilde kontrolden çıkan durumlar olabilir. Çünkü yani bu kontrolcü enerjilerde siz misiniz yoksa şöyle bir durum var. Belki de tanıdığınız birisi olabilir ama burada diyor ki yani her şeyi kontrol edemezsin. Bir şekilde burada bir sorunlar çıkacak. En önemlisi biraz talihsiz başlayabilirsin diyor ama Burada biraz talihsizlik şöyle olabilir. Mesela biraz gelir kaybı, maddesel olarak finansal sıkıntılar gerçekleşebilir. Bir şekilde adaletsiz davranılabilir sana bazı konularda. Burada adaletsiz davranılan konularda bir şekilde borç durumları gelişebilir diyor. Yani biraz bencil, açgözlü enerjilerle karşı karşıya gelebilirsin ve bu insanlar seni manipüle edebilirler. Yani bazı yalanlar, bazı zayıflık durumu, biraz inanç kaybı olabilir diyor. Yani çünkü biraz da manipüle olan durumlarda da durumlar gecikebilir. Mesela bazı durumlarda gecikme yaşarsan bil ki bu durumlar seni manipüle edebilir. Mesela nasıl desem bazı konularda böyle kötü haberler duyabilirsin diyor. Ama şöyle bir durum da var ki manipüle edebilecek enerjiler ne olursa olsun kartlar şunu da söylüyor. Yani bir durumda haksız çıkmayacaksın. Yani bu durumu bozacaksın. Yani dürüst bir insan belki sana yardımcı olacak. Belki çok değer verdiğin birisi ya da bir şekilde bu durumu doğru bir şekilde çözeceksin diyor. Yani açgöz, adaletsiz davranan kim varsa bir şekilde bu durum senin lehine doğru çevrilecek. Yani bu konuyla alakalı haklı çıkacağını bana gösteren bir kart var. Yani uzun süredir böyle belki de beklediğin insan gelmiyor, bir şekilde beklediğin iş gerçekleşmiyor ve bu konuyla alakalı biraz depresif hissedebilirsin. Ve belki de işle alakalı sana beklediğin cevabı vermeyecek de olabilirler diyor. Ve bu biraz talihsizlik, biraz başarısızlık durumu, istediğini elde edemeyebilirsin diyor. Ama şöyle bir durum var. Üçlü vakitlerde bir kutlama olacak. Böyle bir küçük zaferini kutlayacaksın. Yani bu talihsiz durumla ne kadar başlarsan başla, bazı durumlarda sıkıntı yaşarsan da yaşa. Yani burada bir şekilde mutlu zamanlar gelecek diyor üçlü vakitlerde. Bir kutlama var. Yani bir başarıyı kutlayacaksın. Eninde sonunda bir durum senin lehine olacak. Ve en önemlisi çok fazlasıyla hayal dünyasında gezmek belki de seni biraz nasıl desem dikkatini dağıtacak olabilir. Yani belki de çok fazlasıyla seni hayal dünyasında uçuran, belki bir ortamdan dolayı, belki de böyle dikkatin çok dağıldı bir şekilde sarhoşluk durumu. Belki de seni bazı ayartacak enerjilerle karşı karşıya bu hafta gelebilirsin. O yüzden dikkat et diyor. Aslında çok fazlasıyla kontrolcü enerjilerdesin ya da bir şekilde böyle aşırı kontrolden çıkacaksın yani. Durumlar biraz dikkatini dağıtacak diyor. Ama şöyle bir durum var. Çok fazlasıyla hayal dünyasında da uçma. Mesela nasıl desem çok da arzu ve tutkuların peşinde kaybolma. Yani biraz da gerçekçi davran. Biraz da böyle değerlendirmeye çalış.
Dikkatini dağılabilir diyor. Mesela üçüncü kişiler senin dikkatini dağılabilir, dağıtabilir ve bu konuyla alakalı durumlar beklediğin gibi gitmeyebilir diyor. Kaderindeki insan gelemeyebilir ya da kaderindeki iş olmayabilir diyor. Ama üçüncü konular da etkileyebilir. Üçlü vakitlerde yine bir kutlama olacak. Yani üçüncü konular seni ne kadar etkilese de bir kere şöyle bir durum olacak. Onlu vakitlerde bir mutlu tamamlanma. Belki kaybettiğin işi tekrardan alabilirsin ya da bir ilişkide tekrardan bir barışma olabilir. Bir şekilde mutluluk, uyum, doyum, tatmin, mutlu bir aile, mükemmel durumlar gerçekleşecek. Çünkü barışmalar olabilir. Bir kere iş teklifi gelebilir. Haftanın başlarında biraz seçim yapamadığın için zorluklar yaşayabilirsin diyor ama beklediğin teklif gelecek. En önemlisi bir şekilde yeni bir ilişki ya da yeni bir davet alabilirsin. Zaten burada kutlamalar vardı. Bir davete katılabilirsin. Teklifler güzel, hayalperest, böyle büyüleyici. Gerçekten de güven teması aşılayacak güvenilir bir su burcu enerjisi gelebilir hayatına. Bu insanın sözü güvenilir. Bununla anlaşabilirsin. Duygusal olarak, mantıksal olarak, işbirliği içinde ya da bir şekilde anlaşma. Ciddi bir ilişkiye de bir adım atma durumu gerçekleşebilir diyor. Uzun süredir mesela manipüle eden, geciken durum neyse, belki de gecikmeden gelen bu durum neyse bir şekilde haklı çıkmanla beraber, yani bazı nasıl desem durumlarda yine bir kişinin sana yardımcı olmasıyla beraber bir kova enerjisi belki sana destek çıkacak ve bu konuyla alakalı duyarlı bir insanın senin dileğini duyacağını görmekteyim. Ve bu konuyla alakalı güzel durumlar gelişecek. Merak etme. Yani biraz kötü başlıyoruz. Evet. Ama kartlar diyor ki yani burada bir doyum var. Bir tamamlanma yaşayacaksın. Yeni bir işe girebilirsin. Belki işsizsin. Belki de bir şekilde işle alakalı bir terfi durumun yok. Belki bu konuyla alakalı tamamlayacaksın. Yani belki de neyi kaybettiysen artık geri alma durumu da gerçekleşebilir sevgili balık. O yüzden canını hiç sıkma. En önemlisi bu iki güçlü kart bana çok güzel bir aşkın başlangıcını, ailelerin hanede mutlu olduğunu, tamamlandığını, artık bu manipüle edilen durumlar neyse bu konuların bittiğini, şeytan enerjiler çıkıyor, karanlık düşünceler yerine aydınlık düşünceler geldiğini söyleyebiliriz. Yani burada artık gecikmiş olan ne varsa gelecek arkadaşlar. Uzun süredir size hangi konuda bekletiyorlarsa bu enerjiler size gelecek. Kapınızı çalacak ve sizi mutlu etmek adına hayatınıza, yeni hayata, yeni aydınlık hayata merhaba deme amacıyla. Ama seçim konusunda dikkat etmeniz gerekiyor. Seçimlerde dikkat.
Yani en önemlisi çoğu arkadaşım yeni bir ilişki, kesinlikle yeni bir işe başlayabilirsiniz. Çünkü uzun süredir kendinizi kısıtlanmış hissediyordunuz belki de ve bu konuyla alakalı mutlu hissetmediğiniz yerde, manipüle edildiğiniz yerden gideceksiniz. En önemlisi bir özgürlük ihtiyacınız var sevgili ikizler. Burada diyor ki şimdi kartlar, yeni bir bakış açısıyla beraber bu yeni teklifleri değerlendireceksin. Bir kere seni bu teklifler büyüleyecek ve sen seçmen gerekeni merak etme, seçeceksin diyor. Yani dikkatin dağılacak ama uzun süredir bir özgürlük istiyorsun. Yani özgürlüğüne ulaşmayı arıyorsun ve bu olacak diyor. Özgürlüğüne ulaşacaksın. Bir kere içsel eleştiri yapacaksın. Diyeceksin ki ben mutlu muyum burada? Diyeceksin ki ben burada mutlu değilim. Ben burada her şeyimi kaybettim, adaletsiz insanlarla karşılaştım ve bir o kadar da manipüle edildim, işlerim gecikti. Aslında mutlu olabilecek konular vardı ama ben yine de orada mutlu olamadım ve gitmek zorundayım. Çünkü bir şeyler eksik. Tamamlanamıyorum ve tamamlanabilmem için de bu fırsatları değerlendirmem gerekiyor diyeceksin. Ya da belki de çoğunuzda <clears throat> şöyle bir durum da olabilir. Bir şekilde terk etme, terk edilme, geri çekilme. Yani geri çekeceksin belki de, bu açgözlü bencil enerjiler kimse sana dengesizlik yaratan, oradan geri çekeceksin. Yani çoğu arkadaşım bir şekilde bu durumdan çıkacaksınız. Yer değiştirebilirsin. Hayatında hangi konu eksik hissediyorsan bir geri çekilme durumu var sevgili ikizler. Çünkü özgürlüğünüze düşkünsünüz. Özgürlüğünüzü sağlamak istiyorsunuz, eğlenmek istiyorsun. Uzun süredir belki de eğlenemiyorsun, yiyip içemiyorsun. Artık böyle mutlu olmanın vakti diyorsun. Artık benim gitmem gerek. Artık benim yani buradaki rolüm sona erdi diyorsun ve artık böyle bir geri çekilme olacak. Yani hayatınızdan bir enerji çıkar, yeni bir enerji gelir, ya siz gidersiniz. Burada artık yani kendi kendine zorluklar çıkartıyorsun. Çünkü aslında mutlu olacak konular yok değil, var ama sen mutlu olamıyorsun bir şekilde. Çünkü tamamlanmak için ya bir şekilde küslükler bitecek, barışmalar olacak ya da bir şekilde yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni bir başlangıç söz konusu diyor arkadaşlar. Ya belki de mutlu olamadınız bir şekilde uzun süre, belki de özgürlüğe ihtiyaç duyacaksınız. Biraz geri çekileceksiniz ve sonrasında belki de barışmalar da gerçekleşebilir sizin için. Ama birçoğunuzda da ayrılma durumu var diyor. Çünkü eğlenmeyi özlemişsiniz en önemlisi. Yani uzun süredir kendini iyi hissetmiyorsun. Yani bir kere çok fazlası kötü bir şans, karmik durumda kalmak ve en önemlisi de yani zincirini belki uzun süredir kopartamıyordun. Yani seni maddi manevi kullanan bir enerji de vardı belki de. Yani bir kere o karmik durumda belki de kaldın ve uzun süredir kopamıyordun. Ve bu insanın bir şekilde seni manipüle ettiğini ya da o işin neyse, kopamadığın yer neyse, burada artık yalanlar da söylenmeye başlanınca artık inancını kaybediyorsun. İnancını kaybetmek de artık geri çekilmek demek arkadaşlar yani olabilir. Çok normal olabilir. Yani Dileklerini gerçekleştirebilmek adına artık böyle yani uzaklaşmak, belki de bir şekilde bir durum başlatmak gerekiyor. Çünkü kartlar diyor ki yani burada güçlüsün, yeterince potansiyelin var, bu potansiyele geleceksin, ne istersen gerçekleşecek ve insanlara bunu kanıtlayacaksın. Bunlara kanıtlayacaksın. İnsanlar senin başardığını görecek. Bir zafer anı var. Bir onaydan geçeceksin. Bir ilerleme olacak. Kendine olan güvenin artacak. Güzel haberler duyacaksın. En önemlisi de sana saygı duyulacak. Zaten var. Yani haksız durumda neyse artık bir şekilde insanlar senin haklı olduğunu varacaklar ve bir şekilde güzel insanlarla karşılaşacağın, güzel adımlarla ilerleyeceğin. Yani burada güzel terfiler ve övgüler, başarılar sizi bekliyor. Güzel. Güzel. Kazanıyorsunuz yani, kazanan sizlersiniz. Bir şekilde bu başarınızı duyuracak herkes. Sosyal medyadan bir şekilde bunu yani duyacak insanlar şaşıracaklar. Bir kere senin bu hayatındaki eylemlerini görecekler, şaşıracaklar yani nasıl başardın? Nasıl bunu hallettin? Nasıl bunu çözdün? Aa, nasıl o şeytanı alt ettin? Aa, onu işte nasıl bıraktın? Nasıl böyle yeni bir iş geldi hayatına falan filan. Yani kuduracak enerjiler de var. Merak etme. En önemlisi senin bu özgürlüğüne kavuştuğun için. Gerçekten de şaşıracaklar. Çünkü uzun süredir seni kontrol eden bir enerji vardı. Bu kontrol eden enerji seni uzun süredir manipüle ediyordu. İşte bunun etkileri bitiyor artık. Bu bir kere bundan sıyrılıyorsun. Artık bundan gidiyorsun. Bunu anlıyorsun zaten. Bu kim, bunu öğreneceksin. Kim seni bu manipüle eden hayatından eninde sonunda gidecek. Boynuzlar kopacak. Sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, sizin açımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz dikkat edin. Manipüleli enerjilere dikkat edin. Kişisel detay tarot açılımı isterseniz bana ulaşabilirsiniz Gmail'den. Bekliyorum. %20 indirim kampanyamız var. Sıkıntım var çözemiyorum diyorsanız da bana yazabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşuna basmayı unutmayın. Bu iç niyete ortak olanlar bir şekilde buradaki niyete ortak olmuş oluyorlar ve dengeyi bozmuş olmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.